Kızlar bir şey değil mi? Bence kesin Neriman odasında gizli gizli ısınıyor. Bak soba falan aldı, ben size diyorum.
Yok canım, o kadar insafsız bir kadın değildir.
Vallahi ben de şüpheleniyorum. O kadın canın kıymetini biliyor.
Öyle olsa görürdük, odası hep açık.
Deneyelim mi?
Nasıl, neyi deneyelim?
Yaklaş. Bak şimdi sen Meral'in telefonunu alacaksın. Kamerasını açacaksın, Neriman'ın odasına koyacaksın, tamam mı? Sonra bakacağız ısıtıcı var mı? Eğer varsa bu da bizim delilimiz olur. Mecbur kaloriferleri yakmak zorunda kalır.
İyi, tamam da niye ben yapıyorum ki? Ben kesin yakalanırım, yapamam.
Ay Cemre bir şey de yap ya. Korkma hadi yap.
Cemre lütfen.
Hadi.
Ya iyi tamam da ne diyeceğim, ne yapacağım ben? Nasıl yapacağım yani?
Ya bir yolunu bul işte. Ayarlarsın sen. Ama çıkmadan git hadi. Hadi Cemre hadi.
Of ya.
Hadi. Mızmızlanma hadi.
İyi şunu al da. Meral telefonun.
Al. Ben de biraz yatayım. Tamam. Öğrenmiş olacağız.
Ay işine gelince nasıl veriyor ama telefon?
Kızlar, bir şey söyleyeceğim.
Söyle Seher ablacığım. Yüzün gülüyor, hayırdır?
Ben evi tuttum.
Ay hayırlı olsun.
Sağ ol. Ama hani Meral ne kadar beğenir tabii bilmiyorum. Çünkü neticede küçük bir gecekondu. Ama böyle önünde çok güzel küçük bir bahçesi var. Ne bileyim ben boya badanı bittiğinde önüne birkaç çiçek ekerim. Mis gibi olur ha?
Ya Seher ablacığım Meral niye beğenmesin? Bizim istediğimiz bir anne bir ev o kadar.
Sana yemin ediyorum fırsat bu fırsat Seher abla. Zaten kızın morali bozuk. Git karşısına de ki ben senin annenim de anasını satayım ya. Ne kaybedeceksin zaten o kadar bekledin.
Ay ne bileyim ben <laughs> heyecanlandım şimdi. Hemen mi söyleyeyim?
Ay hemen söyle ya. En azından birimizin yüzü gülsün. Hadi.
Gidiyorum o zaman.
Git kavuş hadi. Hadi.
Söyleyeceğim.
Ya sen ne ara ağladın içli köfte?
<laughs> Ne bileyim, çok duygulandım.
Ay kader.
Gel.
Neriman Hanım, ben size şey diyecektim ama...
De hadi de, ne diyeceksen söyle.
Dışarıda hamam böcekleri var, gördünüz mü?
Yo.
Vallahi çok fena. Böyle koridorda kapıya çok yakın bir yerde kocaman bir delik var. Böyle sıra sıra hamam böcekleri çıkıyor.
Ay! Tiksinirim ben şimdi. Nereden çıktı? Yoktu öyle bir şey. Bir bakayım şunlara. Ay. Cemre? Hani nerede?
Görmediniz mi? Geldim, geldim. Pedoş temizlik yaparken aldım. Az kalsın yakalanacaktım.
Aç bakayım aç. Sinsince ısınıyor muymuş Neriman?
Nasıl açılıyor bu?
Yok be kızlar, günahını almışız. Yok soba falan.
Aynen. Daha fazla bakmayayım, ayıp oluyor.
Dur dur dur. Aa, Cemre, Neriman dans ediyor. <laughs> Ya baksana resmen göbek.
Ay.
Ne oluyor ya?
Meral gel buraya ne olur, bak bunu kaçıramazsın da gel.
Bir dakika, bunu daha büyütemiyor muyuz? <laughs> Oo. Bakayım.
Aa.
Şunun tipine bak. Bak bak nasıl dans ediyor.
Ay şu el hareketlerine bak.
Bak kendi farkına vardı.